Urfa'nın sorunları yani işsizlik en ön safhada gelen sorunlarından biridir. Bu kentte gerçekten yani hem dünyanın ilk yerleşim kenti olarak hem de bizim doğal kaynaklarımız olarak yani çok şey var ama yine de işsizlik ön sıradan geliyor. Seçimler yaklaşıyor. Her parti kendine göre vaatler veriyor. Ama bu sadece seçimden seçime oluyor. Vaatler diğer mesela bu seçimden diğer seçime konuşuluyor. Verilen vaatlerin hiçbiri yerine gelmiyor.
Kentinizin sorunları neler?
Ya trafik sorunu falan çok fazla bence. Hani arabayla gittiği zaman çoğu insan arabasını sırf trafik yüzünden kullanmak istemiyor. Yani ulaşım falan hani otobüslerle falan rahat oluyor. Hani hem hızlı hem güzel. Ha yollarımız da güzel, ona da hiçbir sözüm yok ama trafik olarak yani araba sıkıntısı var. Hani nereden ne zaman ne çıkacağı belli olmuyor.
AK Parti'de sorun nedir?
Kentin sorunları yok mu?
Yok.
Yok diyorsunuz.
Var şey olmaz olur mu ya?
Söyleyin, hangi sorunlarınız var?
Erken
Belediye başkanlığından beklentileriniz neler?
büyük büyük belediye başkanı demek yani artık büyük düşünmek lazım. Çok geniş düşünmek lazım. Yani eski Urfa değil, eski Türkiye değil. Artık her yönüyle, her konuyla büyümüş artık. Büyük istekler var. Temelimiz huzur, barış dolu, güzel bir dünya olsun, güzel bir seçim olsun. Türkiye insanına o yakışır.
Ya birincisi Urfa'da inanılmaz derecede bir kentleşme problemi var özellikle. Ve biz burada memuruz. Yani kiralar çok yüksek. Bu kiraların, ev satımlarının, alımlarının bunların dikkat edilmesi gerekiyor. İkincisi bir kadın olarak da burada özgürlüğümüz fazla yok diyebiliriz aslında. Dışarıdan rahatsız olduğumuz durumlar da oluyor maalesef. Baktığımız zaman kadınlara, diğer kadınlara da üzülüyoruz. Urfa'daki çünkü kadınlara çok fazla bir değer verilmediğini çok iyi tespit ediyoruz. Hani Urfa'nın kendi yerel içerisinde. Bunların artık aşılması gerekiyor.
Hani temel sorunlara inecek olursak Urfa'nın hepsi tamamen bir temel sorunla dolu yani. Bunu söylemek gerek. Ama çareyi bulanı.
Özellikle kadınlar olarak burada ne sorunlar yaşıyorsunuz?
Hani ben kendim burada yaşamıyorum. Ama hani kadınlara ait sosyal bir faaliyet göremiyoruz. Hiç göremiyoruz hatta.
Urfa'da yaşamıyor musunuz?
Urfa'da yaşamıyorum. Ben ilçesinde yaşıyorum.
Özellikle belediyelerden beklentileriniz neler?
Hani belediyelerden şöyle bir beklenti, daha sosyal faaliyetler yapabilirler, çevrede daha temiz. Hani daha bir etkinlik yapılabilir yani, öyle istiyoruz. Ama şu an onu yapacak bir belediye göremiyoruz.
Valla sorunları her şey var ama nesi tamam ki? Sorunlar bitmez, sorunları bitmez.
Söyleyin mesela ne? Söyleyin ne sorunları var?
Valla ben ne bileyim. Yolu da var, her şeysi var.
Peki yeni belediye başkanları seçilecek. Onlardan beklentiniz ne? Ne istiyorsunuz?
Valla her şey istiyoruz onlardan. Ama istemeyecek bir şey ne var? İşsizlik, karsızlık, ne iş var, ne kar var. İşte boşta geziyor.
Mesela fazla dolaşabileceğimiz bir yerler yok. Sürekli mesela mahallede takılıyoruz, çevremiz kirli. İnsanlardan rahatsızlık duyuyoruz.
Bence en büyük olarak park sorununu görüyorum yani. Çünkü insanların dolaşıp yani oturacak güzel bir yer yok yani. <clears throat> Bir de ağaç sorunu yani. Daha bir güzel bir yeşillik falan olabilir diye düşünüyorum.
İsmim Necmettin, Urfa'da, Şanlıurfa'da yerel rehberim. Urfa'mızın sorunları bir, İbrahim Aleyhisselam'ın doğduğu makamında bizzat kendi misafirlerim geldiğinde bir galoş yok. Urfa'nın en büyük sorunlarından bir tanesi bu. İnsanlar ziyaret ederken bir Göbekli Tepe'ye bakıyoruz. Göbekli Tepe dünyanın 11.500 yıllık en ilginç tapınağıdır Göbekli Tepe. Ama orada bir ne tesis kurma, ne bir lokanta, hiçbir şey yok. Bir Harran'a gidiyoruz, keza Harran aynı şekilde. Bir Eyüp Peygamber'in burada ziyareti var. Burada mezarı Rahim annemiz İlyas Aleyhisselam. Orada yollar facia yani. Burada Sayın Valimiz buradan belediye başkanı adayı olmuş. İnşallah bunları Sayın Valimiz burada görür de duyar da inşallah bunları yapar.
Öncelikle işte işsizliğimiz var. Gençler falan işsiz şu anda. Böyle bir Suriyeliler de geldi. Biraz bize daha yük oldu. Tabii kucak açmak daha güzel bir şeydir ama bize yük oldu işte. İşçilerimiz, gençlerimiz şu anda sıkıntı yaşıyor. Şu anda kent sıkıntı yaşıyor yani.